Merhaba arkadaşlar, bugün size Lumber Tycoon'un bilmem kaçıncı bölümünde kış eventi ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size bir değil iki tane BlueSprouce ağacı göstereceğim. Gördüğünüz gibi birinci BlueSprouce ağacımız burada. Ben zaten bunu sahiplendim. Daha yeni. O yüzden sıkıntı olmaz. Hemen gidelim şu karşı tarafa. İkincisi de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu uzaktan görünüyor. Ve bunun birazcık daha büyümesi lazım. Sahiplenebilmek için gidelim şuradan hemen küçük bir şey alalım. En kötü baltadan alalım. Base keçi. Hiç kimse sahiplenemesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir sürü gift geldi. Bunlar çok pahalı. O yüzden ben video dışı End Times'a gittim arkadaşımla. End Times ağaçlarını satacağım. Merak etmeyin, tabi videoya gideceğiz, tabi bu <laughs> videoda da gidebilirim. Hiç bilmiyorum. Yani bu videonun konsepti büyük ihtimalle şey olacak. BlueSpruce'lar olacak. İki tane BlueSpruce abi. Çok iyi değil mi? Çok ufak dallanmaya budaklanmaya başladı. Abi vuracağım da inşallah tek yemez ya. Oho, tek yemek nerede? <laughs> Neyse gidelim biz şimdi şu büyüğünü keselim. Çok iyi değil mi abi? Böyle sizi BlueSpruce'la karşılıyor. Böyle hiç kimse sahiplenmemiş lan. Adam şurada şey kesiyordu. Şu ağacı kesiyordu abi bak. Oha, hala kesiyor. Sanki hiç BlueSpruce yokmuş gibi burada. Arkadaşlar BlueSpruce'lar çok değerli bu arada. 2 gram şeyi daha az önce şeye sattım bir tane adama. Gözü şurada sahiplendim. 350K'ya sattım gerçekten. Bulabiliyorsanız toplayın yani, toplayabildiğiniz kadar. Dallarını bile değerlendirmeniz lazım. Rengine bak, rengine. Bu iplerle çok kullanılan bir ağaç. Birazcık daha büyümesini bekleyebilirdim de abi. Olsun ya. Bir de bir tane şey baltası da lazım da. O mavi çelik baltası. Normalde de kullanabileceğimiz bir balta. Zaten bir tane açarım büyük ihtimalle alıp. Kullanacağım çünkü normalde de. 3 tane alırım. Bir tane şey yaparım. Allah. Uçtum ya. Evet, dallarını budaklarını kestim şimdi. Güzel dallarını alayım. Dediğim gibi bunun dalını bile değerlendirmeniz lazım. Bırakın zaten şu orta tarafı. Dalını bile değerlendirin. Benim fikrim neyse, şu geri kalan çok da bir şey değil. Atalım şöyle. Aramızda. Gidelim. İndik bir elamete, gidiyoruz kıyamete, hadi bak. Neyse zaten hemen şurada gördüğünüz gibi End Times'larımızı da burada satacağız. Dal çıkıntıları sayesinde çok kolay. Değil mi abi? Büyük sawmill lazım. Neyse şurasından keseyim abi. Daha büyük parçalara gerek yok zaten. Boru time yapmaya.
O sırada diğer Blue Spruce'umuz büyüsün. Lan. Oğlum. Yok ya, benim bir sistem yapmam lazım be. Olmayacak yoksa. Evet, çıkıyor Blue Spruce'umuz. Gördüğünüz gibi Blue Spruce. Lan oğlum. Tutamıyorum. Tamam. Gördüğünüz gibi End Times'lar da burada. Burasından keselim. En sonunda dalları geçireceğim. Lan ne oluyor? MS var bir tık. Hayda. Şeyi kesebiliyor mu? Ha vallahi kesiyorum galiba. Vuruyor da. Anlamadım. Hadi oğlum girersin ya. Ya biz en iyisi şunları bir satalım da bir büyük sawmill alalım. Oğlum çıkmıyor lan bu. Şöyle çıkarsın. Eski taktiktir arkadaşlar bu. Yeniler bilmez bunu. Hatırlar hatırlar. Oldu ya zaten. <laughs> Lan ananı satayım, ağaca takıldım ya. Ya arkadaşlar nereden bela etti şunları başıma ya. Ananı satayım. Heh, çık. Pardon. Base'de bir toplamak lazım yani. Löp diye atmışız oraya giftleri, daha hiçbir gift'in stoğu yok. Sadece şu gift var. End Times'ları benim acilen satmam lazım. Ama benim hemen bunları hızlıca satmam lazım. Bu şey kaybolacak yoksa. Yanlış yerden denemiyorum ben de. <laughs> Şuradan deneyeceğim. O 80K'lık sawmill almayacağım. Onun küçüğü yeter bize. 20K mıydı? Neydi? Lan oğlum <laughs> araba hareket et. Oğlum ya uğraştırma beni. İşim gücüm var. Al abi şunu güzelce böyle. Aldın mı? Öyle bizim BlueSprouce alemde orada iyi iyi ufak ufak gidiyor oğlum. Yemin ederim bu sunucu çok iyi ya. Eskiden var ya BlueSprouce o ilk geldiği dönemde öyle bir nadirdi ki. Sadece 15 gün durdu zaten. Aa, o zaman da gift gelmiş. Ben hiç dükkana bakmamışım o dönem. Hem görmemişim gift'te, saçma sapan gitti gift. Hiç stoklayamadan. Ya, sanki biraz stoğu abarttım ya ana seviyede. Yemin ederim B dolduramam. Lan oğlum Akif End Times'lar almadan nereye gidiyorsun? Neyse arkadaşlar ben bir satayım şunları geleyim. Arkadaşlar sattım, bu kadar paramız oldu. Yani tahmin ettiğimden daha az oldu.
Yapacak bir şey yok. Buradan gidelim sawmill alalım, daha sonra yine para kasacağım ben. Artık buz ağacından muz ağacı. Hangisi diyor, şuydu değil mi? Aynen 22.500 al. Gift'ten alamayacağız galiba. Diğerlerini alabiliyoruz da. Diğer giftler de çok para etmeyecek zaten, 15K bir şey. Önemli olan şey işte. Karşıdaki kafa ay şey gift. O baloncuklu giftler. Buradaki bu gift. Önemli olanlar bunlar. Artık kaldıralım bunu. Nereye koyalım? Şöyle dön. Abi buraya koy. Yine gıcır gıcır sawmill'ımızı şeyler gitmiş. Bakayım oradaki BlueSpruce'a. Görünmüyor abi şu an. Alalım yepyeni sawmill'ımızı koyalım. Gelmedi. Gelsin bir. Hadi oğlum ya. Heh geldi. Geldi. Abi çok kasıyor. Ana ben orada end times unuttum. Neyse. Evet. Yepyeni ağzı şeyimizi. Hayırlı olsun diyelim. Hemen koyalım. Alalım. Koyulmuyor lan, koskocaman şey aldım, buna da sığmıyor. O zaman ben ne anladım bu işten? Ben niye verdim oğlum buna parayı? Allah Allah, çapraz önümüz yüzden geçmiyor. Dağınık güzel kes. Ha tamam. Lan oğlum hayır. Olamaz. Uzun boru gibi oldu bu ya. Yapacak bir şey yok. Hemen şunu 2.4'ü al abi. Alamaz ya. Neyse arkadaşlar, ben şuradaki şeyle beraber hepsini bir sawmill'dan geçireyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, gereksiz şeyleri sattım şimdi. Hemen falan hallettim bu arada. Peki. Şimdi arkadaşlar buradaki şeyi, mağazayı, eski mağazayı yok etmeye başlıyorum. Gözümde. Çıkın arkadaşlar. Çıkın. Çıkın arkadaşlar. Her şeyi yok edelim şöyle. Çünkü artık burası çok dağıldı yani. Allah ne verdiyse versin. Ne zorluklar yapmıştım lan ben buraya. Hayda abi buralar. Çok sıkı.
Yok abi. Işıklara da bakın. Onlara da bakın. Umurumda değil abi. Yakın yakın yakın. Ya videonun sonunda ASMR yaptım ya. Of. Mis gibi mis gibi. Çok şılak gözüküyor. Gerçekten. Ben videoda şimdi masayı toplayacağım. Stok yapacağım falan. Stok video içi yapmayacağım. Can sıkıcı yani. Süremizin de sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. Bir de like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Bakın abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Tabii en sevdiğim yani.